Süleyman Bey, hoş geldiniz.
İbrahim Bey hoş bulduk.
Biraz sitem ettiniz.
Sağlıklı, huzurlu.
Biraz sitem ettiniz, WhatsApp'tan gördüm. <laughs> Dedim hemen bağlayalım.
Yani olur böyle şeyler.
Evet.
İki de başka bir program vardı, onun için katılmak zorunda kaldım.
Efendim, OSİAD olarak önemli bir kuruluşsunuz. Son açıklanan ekonomik paketlerden memnun musunuz? Neler bekliyordunuz? Neler beklentileriniz karşılandı mı? Ya da neler bekliyorsunuz?
Şimdi öncelikle teşekkür ediyorum. Umarım ve dilerim insanoğlu bu salgını en az hasarla atlatır ve en önemlisi de buradan inşallah bir ders alarak, insanlık dersi alarak çıkmış oluruz. Öncelikle bunu belirteyim. Şimdi sağ olsun Merkezi İdare peş peşe paketler açıklıyor. İyi de yapıyor, iyi ki de varlar ama maalesef tahmin ediyorum içinde gerekli muhatapların konusuyla, işiyle ilgili uzmanların olmasından kaynaklanan bazı kararların aceleye geldiğini düşünüyorum. Şimdi takdir edersiniz ki Türkiye'de gelir vergisi mükelleflerinin %98'i KOBİ'lerden oluşuyor.
Evet.
Şu anda bizim olduğumuz havza, yani Ostim ve İvedik bölgesinde 17 bin civarında işletme var ve yaklaşık 250 bin çalışan var. KOBİ'ler şu an çok zorda.
Süleyman Bey, biraz sesinizi yükseltir misiniz efendim? Buyurun.
KOBİ'ler şu an çok zorda. Dolayısıyla KOBİ'ler durursa, çarklar durursa Türkiye durur diyoruz.
Evet.
KOBİ'lerle ilgili bir an önce kalıcı tedbirlerin alınması lazım. Bu kapsamın genişletilmesi lazım. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanlığımızın öncülüğünde 18 mi 19 sektörü kapsayan bir acil eylem paketi açıklandı. Ama siz de takdir edersiniz ki bütün sektörler birbiriyle ilintili, birbiriyle ilişkili. Hiçbirini diğerine ayıramazsınız. Düşünün şimdi ben demir çelik sektöründe faaliyet gösteriyorum. Ama turizmde de, sanayide de, efendim hizmet sektöründe de müşterilerim var. Onların etkilenip bizim etkilenmememiz mümkün değil. Bizim talebimiz şudur. Bu kapsam derhal genişletilmeli. Gelir vergisi ve kurumlar vergisi mükelleflerin tamamını kapsamalı.
Evet.
Ayrıca tüm ödemelerin yapılabiliyorsa, tüm ödemelerin ama 6 ay, yapılamıyorsa minimum 3 ay ertelenmesini talep ediyoruz. Çünkü Biliyorsunuz çok iyi niyetle çıkarılan bir icra iflas yasası ve çeklerdeki mücbir sebepten dolayı arkaların yazdırılması Nisan sonuna kadar ertelendi.
Nisan sonuna kadar.
Evet. Şimdi tam da biraz önce söylediğim bununla ilgili bir şey. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi basiretli, sözünün eri, işini gücünü düzgün yapan iş insanı yazdığı çeki ödeyecek. Ama bunu fırsata çevirmek isteyenler olacaktır. Şimdi diğer tarafta benim alacağım olduğu insanlar çekini ödemek isterse ödeyecek, istemese ödemeyecek. Yani insanlığına, vicdanına kalmış bir durum. Onun için bununla ilgili yetkililere sesleniyorum. Lütfen bir ekonomik kurul derhal kurulsun. Bunun içinde siyasiler.
Nisan sonunda nasıl ödenecek Süleyman Bey? Bu çekler Nisan sonunda nasıl ödenecek?
Dinliyorum. Şimdi şöyle, bu geçici bir tedbirdi. Ödenecek mi ödenmeyecek mi bilmiyoruz. Nisan sonuna kadar icra takibi yapamıyorsunuz ve çeki yazdıramıyorsunuz.
Evet.
Yani mücbir sebep sayılıyor. Ben de diyorum ki benim alacağım var piyasadan. Bende de çekler var. Benim de piyasaya borcum var. Benim de çeklerim var.
Evet.
Ben basiretli iş adamı olarak çeklerimi ödeyeceğim. Ödemekte mükellefim. Ama benim alacaklı olduğum elimde cirantalı çekleri karşı taraftaki tacir, tüccar hüsniyetli değilse, samimi değilse ödemesi insanlığına, vicdanına kalmış. Bunu yaparken bizim talebimiz şu: bir bütün durdursunlar.
Evet.
Bütün ödemeler durdursunlar. Biz de ödemeyelim. Alacaklarımız da ödemesin. Devlete olan yükümlülüklerimiz de SSK'ydı, muhtasardı, bunlar da ödenmesin. 6 ay ötelensin.
Onlarla ilgili, muhtasarlarla ilgili önemli bir erteleme sağlandı ama.
Şöyle İbrahim Bey, işte biraz önce söylediğim o, kapsam çok dar. 19 tane sektör var.
Evet.
Bunun genişletilmesini istiyoruz. Yani bütün vergi mükelleflerinin tamamını içine almasını istiyoruz.
Evet.
Böyle yapmazsanız bu paketin ayağının birisi topal kalır. Şimdi ben size söylüyorum, ben demir çelik sektöründeyim, ben kapsam dışındayım. Ama benim mal aldığım ve mal sattığım vatandaş kapsama dahil. Olmaz bu. Sürdürülebilir bir şey değil. Bunun derhal, derhal bütün gelir vergisi, kurumlar vergisi mükelleflerine genişletilmesi zaruri mecburiyettir.
Ha bir dakika, az önce söylediğinizi bir daha söyleyin. Siz kapsam dışındasınız, paketin kapsam dışındasınız sektör olarak.
Ben demir çelik sektöründeyim. Benim mal aldığım, yani üretici firma kapsama dahil.
Evet.
Benim mal sattığım üretici firma demir doğramacı, çelik konstrüksiyoncu kapsama dahil. Ama ben üreticiden alıp tüketiciye mal satıyorum, biz kapsam dışındayız.
Şimdi onlar borçlarını ödemeyecek, siz ödemek zorundasınız.
Aynen öyle. Yani bu hani ticari ahlakla da bağdaşacak bir durum değil. Burada tahmin ediyorum yetkililerin Bilmeden, farkında olmadan atladıkları bir durum var.
Atladıkları bir konudur.
Onun için diyorum bu kapsamı mutlaka ve mutlaka genişletilmesi lazım.
Peki bununla ilgili girişiminiz var mı Süleyman Bey?
Var. Bununla ilgili gerekli yerlere yazışmalar yaptık. Hem ticaret odası olarak hem OSİM sanayi iş insanları olarak. Biz kapsamın genişleteceğini bekliyoruz. Olmazsa aksi durumda dediğim gibi ortadaki iyi niyetli, basiretli iş insanlarına gerçekten çok büyük eziyet ve haksızlık olur diye düşünüyoruz.
Bir de siz üreten konumundasınız.
Evet.
Şimdi üreten konumundaki insan sıkıntıya girince üretim sıkıntıya girecek.
Şimdi biraz önce söyledim ya İbrahim Bey. Ostim'de 17 bin tane iş yeri var diye. KOBİ'ler durursa Türkiye durur. Çünkü KOBİ'ler orta direk. Yani alttakine iş veriyor, üsttekine iş yapıyor. Buradan da ayrıca KOBİ'lerle ilgili konu açılmışken lütfen özellikle kamu müteahhitlerine, büyük müteahhitlere ve kamuya seslenmek istiyorum. Lütfen KOBİ'lerin özellikle büyük şirketlerden ciddi alacakları var, kamudan ciddi alacakları var. Bu KOBİ'lerin alacaklarının bir an önce ödenmesi lazım.
Evet.
Çünkü KOBİ'ler biliyorsunuz yani bu ülkenin 5 kişiyle 15 kişi arası çalışan insanlar. Çok sermaye birikimi sahibi insanlar değiller. Bunlar emekçi insanlar. Yani işçisiyle kazandığını paylaşan insanlar.
Evet.
Ve bunlar Türkiye'nin %98'ini üreten insanlar. Bunların alacaklarının hiçbir kesintiye uğratılmadan ödemesi lazım. Yani ben iş adamıyım. Ben 3 ay 5 ay idare edebilirim ama ben personelime bir ay maaşını vermediğim zaman yaşama şansı yok. KOBİ'ler de böyle düşünmek lazım.
Evet. Peki işçi çıkardınız mı Ostim'de?
Şöyle, bununla ilgili basında 3-4 gündür benim demeçlerim çıktı. Geçen bir televizyon kanalında, canlı kanalda yayında söyledim. Buradan bir kez daha altını çizerek ifade etmek istiyorum. Kendi adıma da değil. OSTİM sanayi iş insanları olarak söylüyorum. Biz bu süreçte asla ve asla işçi çıkarmayacağız. Bunun buradan taahhüdünü veriyorum. Olağanüstü durumlarda, olağanüstü şartlardan geçiyoruz. Ülkemizin değil, dünyanın bir problemiyle karşı karşıyayız. Lütfen herkes biraz elini taşın altına koysun. Kamu üzerine düşeni yapsın. Ama biz iş insanları olarak biz de bunu fırsata çevirmeyelim. Lütfen işçilerimizi, çalışanlarımızı, mesai arkadaşlarımızı işten çıkarmayalım. Bununla ilgili bu ülkede kazandıklarımızın bir kısmını bu ülkeye vermek zorundayız. Biraz önce siz kısmen bahsettiniz. Çok da doğru söylediniz. Ben daha da ileri gideyim. Biraz kazandıklarımızı yeme zamanı arkadaşlar. Buradan tüm iş alemine sesleniyorum.
Evet.
Lütfen maaşla geçinen, Ay başını bekleyen, başka çaresi olmayan insanları öncelikleyip işlerinden etmeyelim. Biz de bu süreçle ilgili biraz sabırlı olmamız lazım. Ama bunu yaparken biraz önce söyledim, kamuya da sesleniyorum. Lütfen merkezi idare, yerel idareler, kamu deneticileri, yani sosyal devlet lütfen vatandaşa sahip çıksın. Tacirine, tüccarına sahip çıksın. Biz yaşarsak, biz ayakta kalırsak, biz nefes alırsak işçilerimiz de yaşar. Biz ölürsek, biz batarsak, biz kepenkleri indirirsek işçilerimiz de sokakta.
Evet.
Devletin imkanlarını biliyorum. Yaptıklarını da biliyorum. Ama biraz daha kapsamın genişletmesi lazım. Özellikle, özellikle bu 3-4 aylık süreçte kamunun SGK, muhtasar, katma değerle ilgili yani faizsiz öteleme yapması lazım.
Evet.
Gelir vergisi, kurumlar vergisiyle ilgili zaten muhtemelen böyle giderse inşallah gitmez. Zaten vergi tahakkuk etmeyecek. Böyle gözüküyor.
Evet.
Çünkü para kazanırsanız vergi tahakkuk eder.
Şimdi Süleyman Bey, ben birkaç programdır bankalar, elektrik ve doğalgaz dağıtım şirketlerine sesleniyorum. Hatta dünkü programda bankalara, özel bankalara bir tanesi bana da o mesajı attığı için, yani 27 Mart'ta, şimdi açtım burada, 27 Mart'ta banka bana mesaj atıyor.
Çok iyi yapıyorsunuz.
Diyor ki efendim kredi kartı borcunuzu ödemediniz, hemen ödeyiniz. Yani bu anlamda mesaj gönderiyor. Mail gönderiyor filan. Şimdi 11 günlük gecikme var, 10 günlük gecikme var. İşte borçlarınızı ödeyin diye bankalar insanları arıyorlar. Ben dedim ki dün siz rezilsiniz, rezil, kepazesiniz. Milyar dolar kar yaptık diye açıklamayı biliyorsunuz. Ama o milyar dolarların bir kısmını şimdi bu ülke için, bu ülkeden kazandığınız parayı bu ülke için harcamaktan imtina ediyorsunuz. Dedim. Dün o tepkileri gördük. Siz ne dersiniz efendim? Bu benim bu...
Şimdi şöyle, ya İbrahim Bey, biz aynı gemideyiz.
Evet.
Yani bankacısı, finansmancısı, üreticisi, çalışanı, iş adamı, hepimiz aynı gemideyiz. Dolayısıyla bir bütün hareket etmek zorundayız. Bir şeyleri yaparken başka bir şeyleri yıkmanın kimseye faydası yok. Şimdi ben iş adamıyım, tacirim, tüccarım, ben çalışırsam bankadan para alırım. İşlerim yürürse, tezgahım dönerse, çarklarım durmazsa bankayla çalışırım. Ben durursam banka parayı kime satacak? Bankaların da bu süreçte, çok doğru söylüyorsunuz. Ben sizin kadar gaddar olmayayım. Bankaların da bu süreçte lütfen, lütfen elini taşın altına soksunlar. Bak şimdi Ticaret Odası'nın, Odalar Borsalar Birliği'nin de bir sürü açmış olduğu paketler var. Yeni nefes kredileri, can suyu kredileri gündemde. Muhtemelen, daha önce de oldu çünkü, muhtemelen özellikle özel bankalar, buradan tekrar tekrar üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Bir sürü bahane uydurarak yok para kalmadı, yok ulaşamadık, yok kanallar kilitli, yok efendim borcunuzu ödeyin falan gibi ite un sermesinler.
Evrak, kefil, bir sürü zorluyorlar yani.
Dinliyorum.
Zorluyorlar. Kredi vereceğiz diyorlar ama zorluyorlar. Ya şimdi
Şöyle, kamu bankalarıyla ilgili çok sıkıntı olacağını tahmin etmiyorum ama özel bankalar bu konuda iştahsız davranıyorlar.
ya bilmiyorum.
Ya vatandaş zaten sıkıntı da olmazsa, işi gücü yerinde olursa sana niye gelsin? Zaten sıkıntı olduğu için geliyor. Bu sıkıntıda sana gelen kötü günde senin yanında olmadığın adam iyi günde sana niye gelsin?
Tabii yani. O zaman şöyle bir şey yapılabilir mi Süleyman Bey? Yani şimdi ben bu çağrı yapıyorum ya bankalara. Mesela Ostim'de örnek veriyorum. Tamamen sizi dahil etmek, sizi bu polemiğe çekmek çekmek için söylemiyorum.
Estağfurullah.
Mesela Ostim'deki iş adamları, örneğin özel bankalardan bir tanesi, orada özel bankalar var, çalıştığınız özel bankalar var. Bizim bu çağrılarımıza cevap vermeyen özel bankalardan paralarınızı çekin.
Şimdi <laughs> ya o kadar tabii şey değil ama şöyle, daha sonuçlarını görmedik. Çünkü daha bu krediler yeni yeni açılıyor. Tabii ki bununla ilgili direnç gösteren bankalar olursa biz bu konuda gerekli refleksi gösteririz. Bunda hiç kimsenin şüphesi olmasın. Biz bankaların paydaşıyız.
Evet.
Biz varsak banka var, banka varsa biz varız. Biz banka kendimizi ayrı falan görmüyoruz. Birbirimize ihtiyacımız var. Bankada sonuçta Ahmet'ten Mehmet'ten alıyor parayı, bizlere satıyor. Dolayısıyla bankasız yaşama ticari hayatımız olamaz. Ama bu konuda direnç gösteren, fırsatçılık yapan, gerçekten ihtiyaç sahibi olmayanlara parayı vermeye kalkarlarsa Ostim'de biz OSİAD olarak dar ederiz oraya. Çok net söylüyorum.
Evet. Şimdi hani Kemal Sunal'ın bir filmi var. İzlemişsinizdir muhtemelen. Yanlışlıkla hastanede öleceğine dair bir rapor çıkıyor. Hastalar karışıyor. 6 aylık ömrüm kaldı diyorlar. O sırada milli piyango bileti de almış oluyor. Piyango bileti ne ikramiye buluyor.
Hatırladım.
Ben nasıl olsa öleceğim diyor. Zamansız gelen paranın içine
Evet, evet.
bilmem ne diye gidiyor. Umumi tuvalet yaptırıyor. Bunu hepimiz izledik. Şimdi dolayısıyla bankalarda lazım olduğu zaman vermeyecekse ne zaman verecek?
Ya şöyle o da hani çok da böyle hani bankaları hedef tahtasına koymanın bir anlamı yok ama böyle bir şey yaparlarsa ben umuyorum ve diliyorum yapmazlar.
Yani
Çünkü dediğim gibi biz hepimiz aynı gemideyiz.
evet.
Ya birbirimize ihtiyacımız var. Ama biz ticaret odası olarak, Türkiye Odalar Borsalar Birliği olarak milyonlarca parayı bankalar marifetiyle özellikle sıkıntı olan esnafımıza veriyoruz. Para bizim paramız.
Evet.
Söylemeye çalıştığım bu. Onun için diyorum ipe un sermesinler.
Peki.
İhtiyacı olmayan adama zorla götürüp parayı vermesinler.
Peki Sayın Başkan, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya aslında var, çok konuşacağım şey var ama buradan şöyle bir çağrı yapmak istiyorum. Biraz önce söyledim, bu gerçekten çok önemli. Lütfen iş insanları elini taşın altına koysunlar. Bu süreçte hep beraber atlatacağız. 3 ay, 4 ay, 5 ay bilmiyorum. İnşallah bir ay sonra biter ama bu süreçte biraz sıkıntı çekeceğiz. Ekmeğimizi paylaşmamız lazım. Bu bir.
Evet.
İki, bu bağışlarla ilgili bir iki şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Türk toplumu görüyorsunuz gerçekten çok duyarlı, çok iyi niyetli, yardımsever ve ahilik kültüründen gelen bir toplum. Biz yardımlaşmayı, kötü gün dostu olmayı biliriz.
Evet.
Bu bağışlarla ilgili kimin yaptığı, hangi elde yapıldığı falan filan önemli değil.
Evet.
Yeter ki doğru kanallardan doğru insanlara ulaşsın. Lütfen tüm insanları, tüm insanlığı, tüm çalışanları, tüm emekçileri, tüm iş insanlarını bu konuda duyarlılığa davet ediyorum. Şu anda Ankara'da rakam vermek istemiyorum ama özellikle hizmet sektöründe, turizm sektöründe, taşımacılıkta, oteller, konaklama merkezleri, turistik tesislerin tamamında çalışan gençler işsiz ve bunların birçoğu maalesef kayıt dışı çalışıyordu. İşte valesini tutun da komisine kadar. Bunlarla ilgili <clears throat> gerçekten bu sosyal bir yaradır. Türkiye'nin her tarafında böyle ama ben Ankara üzerinde söylüyorum. Bizim iş insanları olarak bu konuda biraz daha lütfen elimizi cebimize atalım.
Evet.
Yani önümüz Ramazan. Allah niyetlerini bozmasın. Allah niyetlerini kabul etsin. Zekat, fitre neyse biz OSTİM iş adamları olarak şunu yapacağız. Lütfen bunları bu arkadaşlarımız ulaşsınlar. Biz her sene iftar yemekleri yapıyorduk. İftar yemeği zaten yapılmayacak. Öyle gözüküyor. Buradan yapacağımız bütçenin tamamını buralara ayırıyoruz. Ve OSİAD olarak ciddi anlamda işlerini kaybetmiş, çalışma imkanı bulamayan arkadaşlarımıza hiç değilse 2 aylık, 3 aylık erzak yardımı yapacağız. Tüm iş insanları da buna davet ediyorum.
Allah sizin de niyetinizi kabul etsin.
Allah razı olsun.
Şimdi ben sizi tutuyorum biraz daha yayında ama dün şöyle bir şey söyledim. Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Bu cümleyi bile hani Sayın Cumhurbaşkanı'nın kampanyayı açıkladığında bu cümleyi bile eleştirenler oldu sosyal medyada.
<laughs> Ya
Yani ya bu cümle eleştirilir mi? Bu kadar güzel bir cümle eleştirilir mi? Tedbir bizden, takdir Allah'tan.
İbrahim Bey, inanın çok üzülüyorum. Şöyle, ya bak biz sınavdan geçiyoruz.
Evet.
Şu anda an itibariyle duyuyor musunuz beni?
Duyuyorum, duyuyorum. Buyurun.
Ha. An itibariyle biz konuşmamın başında söylemiştim. İnşallah insanoğlu buradan bir ders çıkarır diye. An itibariyle rütbelerimiz sıfırlandı.
Zengin fakir yok.
Doğru.
Az çok yok. Kadın erkek yok. Yaşlı genç yok. Hepimiz bu belayla karşı karşıyayız. Bak hepimiz evlerimize kapandık.
Evet.
Biraz Allah rızası için, insanlık için, hangi dine inandığı, hangi şeye ait olduğu beni ilgilendirmiyor.
Zengini, fakiri, sağcısı, solcusu herkes. Evet.
Lütfen herkes biraz aklı selim, toplumu kucaklayan, birbirini ayrıştırmayan, siyasilere de söylüyorum, çalışanlara da söylüyorum, iş dünyasına da söylüyorum, özellikle de siyasilere söylüyorum. Allah'ını severseniz milleti ayrıştırmadan vazgeçin. Bugün birlik günü, bugün beraberlik günü, bugün birbirimize sahip çıkma günü. Bugün değilse ne zaman çıkacaksınız?
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Süleyman Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bizi kırmadınız, yayına bağlandınız. Biz de temkinli davranıyoruz. Biz de tedirginiz. Bu yüzden gelmek istemeyen konuklarımızı ya bir şey olmaz gel abi demiyoruz. Nitekim doğru olanı da.
Yok, tedbir almakta fayda var. Bu işin şakası yok. Görüyoruz işte komşularımızı.
Evet. Gerçi bizim mesafe, stüdyodaki mesafemiz bayağı geniş ama yine de tedbiri elden bırakmıyoruz. Tedbir bizden, takdir Allah'tan.